Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 26 Temmuz 2025 Cumartesi ve Güney Afrika'da Turffontein'deyiz. Güney Afrika'da Turffontein'da 8 koşulu bir program var. Evet. Önümdeki listeyi de açtım. Şöyle gelen notlar da burada. Bu arada 10 misliye girdi. Biz bunu hiç değiştirmedik arkadaşlar. Bugün Premium Star üyelere de hiç değiştirmeden verdik bunu. Anladık zaten bunların böyle geleceği ama ya insan bir tane şurada bir sürpriz gelir ya. O kadar H çektiriyoruz buralara. Yani çok ilginç ya. 3 tane banko. 10 misliye girdiği için böyle tabii. Bir tane şöyle bir sürpriz gelse 1000-2000 falan olacak. Bu 10 misli var ya olacak 10.000 20.000. Neyse yani tutan varsa tebrik ediyoruz. Artık en azından moral altılısı bunlar. Başka bir şey değil. Evet, birinci koşu 13. Altılı Ganyan dünyası arkadaşlar böyle bazen çok fazla kazanırsınız belki de. Güzel bir ikramiye denk gelir. Bazen de böyle herhangi bir şey kazanamazsınız ama tutturursunuz ama kazanamazsınız. 3900 dolarlık bir koşu bu Maiden. 3 yaşlı İngilizler 1160 metreye çıkacaklar. Banko olarak 11 numaralı Queensland Gavin Lerena. Net bir banko. Çok muazzam bir orijin. Kan mıdır nedir bunların atı? Kendi atları bu orijinler. Ekürler. Siyah ekürler yani. Raymond Daniels'ın bindi. Sid Seeker var. Abbey Sniper var. İsimler de fena değil. Adamlar bu işi biliyor. İkinci koşu 13.35'te Maiden yine dişiler 3 yaşlı İngilizler 1160 metre çıkacaklar. Şimdi dişiler tabii olduğu için burada biraz bir şöyle bir kendimizi bir toparlayacağız. 5 numaralı Sister Ship Kevin Habib. Bu arada Mustafa ne yaptı öyle ya? Mustafa, Mustafa. <laughs> Kaç tane yarış kazandı adam? İnanamadım ben ya. Gözlerime inanamadım. Adam devamlı yarış kazanıyor. Mustafa, Mustafa, Mustafa. Neyse 5 numaradan sonra 2 numaralı Gaslight Dancer. Gaz lambası dansözü. <laughs> Atın ismi bu. 6 numaralı Stormy Day. Gavin Lerena. 5-2-6. Evet. Mustafa. Bugün yok ya, adam çok yoruldu. Al al kazan kazan bugün gelmemiş buraya. Elif Turffontein'e gelmemiş. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyan başlıyor demek bu. Handikap bir mücadele. Üç ve yukarı açı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. 2 numaralı Cosmic Star, 3 numaralı Sheldon ve Chieftain, bunlar alternatif banko arkadaşlar. Şimdi 3 tane at, üçü de belki de üçlü sıralı bahis yapacak yani öyle bir durum var. Yani burada 2, 3 ve 4 alternatif banko arkadaşlar.
Yalnız indirirseniz eğer bunları 7, 5, 9 ve 1 yazıyor üzerinde. 7, Warm Winter Night, 5, One Fell Swoop, 9, Tchaikovsky. Yani çok sürpriz bu. 1 numara Karate Kid. Bence Karate Kid indirse indirir bunları. O da çok zor. Bilemiyorum. Yani bu Gavin Lerena, Calvin Habib. Burada şimdi ekürler söz konusu. Bir de 1000 metre bu sikletlerde ne olursa olsun yani çok da böyle bir handikap içermiyor. One Fell Swoop 5 numarada burada kafamıza takılan. Evet. Zaten 5 ikinci at değil mi? Pardon, 7 ikinci at. 2, 3, 4 alternatif banko. 7, 5, 9, 1. 7 ikinci at. Matsunyani'nin bindi. Evet, ikinci ayak. İkinci altın ikinci ayak. Dördüncü koşudayız. 14.45'te handikap 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Günün tam anlamında bir köprüsü, sırat mı diyeyim artık ne köprüsü bilmiyorum. Malabadi Köprüsü. Bir numara Don't Shoot the Barman. Barmeni vurma. Atın ismi. Bakın 4070 dolar. Burada büyük jokeylerin kazanma ihtimali çok yüksek. Ama burada pek büyük jokey de göremiyorum. Gavin Lerena haricinde. 12 numaralı Kandala Gold. Jason Gates. 6 numaralı John Wick. Mayo. Bak bu mesela bu burada da ekürler kazanabilir. Yani buradaki 6, 7 ve 8. Ama alternatif banko değil ama mesela burada bence 6 numara John Wick ciddi bir kapalı gözlüğü de takmış. Şunlara bizim Türkiye yarışlarını izlesinler ya. Kapalı gözlük olmayan yok bizde. Atlar ne çekiyordur sıcakta. Evet. 3 numaralı Espinoza Mobuto ve 2 numaralı Escuelle Maujan. Yani şimdi handikap mı mücadele çok fazla at yazdık gibime geliyor burada açıkçası. Biofarmer yazmamışız mesela 5 numara. Yani bu olmadı şimdi. 4'ü de yazmamışız. Gerçi 4 arka arka kazanır mı? Arkadaşlar 4 ve 5'i de yazmak zorundayız buraya. Yani buraya at yazmak zorundayız. Eğer at yazacaksak. Şimdi burada normal şartlar altında John Wick'ten bir koşu çıkacaktır. Aksi takdirde 1, 12, 3, 2, 4, 5. Beşinci koşu handikap dışı 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. 4 numaralı Vagram, Viagram şu. 4 numaralı Vagram, Gavin Lerena Banko. Evet. Bu orijinleri bu yedirir. Diğerlerine çimleri yedirir arkadaşlar bu.
Wagram Banko. Altıncı koşu 15.55'te handikap dışı çıkar İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Şimdi burada 2 numaralı Dimokos Jet, Calvin Habib'le ben bu atın kazanacağını düşünüyorum normal şartlar altında. Ideal World yavrusu. Bu safkana rakip noktasını 6 numaralı Free in Seattle ve 7 numaralı Two Step Queen. 6 ve 7 numaralı safkanlar. 5 numaralı Accept Cookies. <laughs> Çerezleri kabul et. Atın ismi Raymond Danielson. Gelebilir ha. Kishoten 4 numara Gavin Lerena ve 10 numara Play with the Fire. Ateşle oynamak. Ateşle oynamak, evet. Conor Murray. Bu Bronckhorst'ta da iyi antrenör grubu ha. Böyle boşta. Enteresan yazın arkadaşlar. Yani buraya biraz at yazın. 2, 6 ve 7, 5, 4 ve 10. Ama dediğim gibi benim tuttuğum buradaki Safkan 2 numaralı Dimakos Jet. 7. kuş handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 2 ve 3 numara burada ön planda. Öncelikle onu söyleyeyim. 2 ve 3 Vulcanite 2 numara ve 3 numara Sunset Riot. Conor Murray ve Calvin Habib. Calvin Klein falan. Evet. Rakipler 6 numaralı French Bolt ve 7 numaralı Max the Magician. Bu Gavin'den da acımıyor, geliyor herif yani hiç gözün yaşına bakmıyor. Mustafa ile ikisinden başkası almadı ya zaten. Ben hatırlamıyorum başka alan oldu mu dün. Şöyle bir diğer bilgisayardan şöyle bir kontrol edeyim. Valla yani enteresan bir gün gündü. Mustafa 1, Mustafa 2, Richard Fury 1, Mustafa 3, Mustafa Calvin Habib, Richard Fury 2, Mustafa 4, Calvin Habib 2, 3 mü ne? Calvin Habib ikisi almış bir Richard Fury'e. Top jokey işte. Ama yani o kadar da Mustafa top jokey değil ama sevdiğimiz bir jokeydi o. Neyse uzatmayalım. Burası 2, 3 ve arka planda 6 ve 7. Son ayaktayız. 8. kuş handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burayı banko ile kapatacağız. 1 numaralı Pro Person Regardless. Press on Regardless. Evet. Press on Regardless Accuracy Zip Code. Bu ikisi de ya. Banko. Direkt banko. Şurada bir Niyaka Niyaka falan var. 91 handikap falan ama biz bunu kale almıyoruz arkadaşlar. Yani o atta bir sıkıntı var zannedersem. O yüzden bu apranti bindirmişler.
Gelirse de yapacak bir şey yok. Biz yazmıyoruz onu. Zaten banko bu. Bir banko net yani. Bu banko net biraz da zor da değişir bu banko. Onu da söyleyeyim yani. Evet. Böylece arkadaşlar Turffontein böyle Turfan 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 diyeceğiz. Ascot var arkadaşlar. Ascot. Ascot'ta da ne yaptık ya? Yani oradaki enteresandı gerçekten. Ascot. 7 koşulu program Ascot'ta arkadaşlar, onu da izleyebilirsiniz. Turffontein'le ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi cumartesi günü diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.